Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben Tolga ve bugün karşınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft'ta Towny kasılma videosunun ilk bölümünde karşınızdayım. Neden ilk bölüm arkadaşlar? Çünkü en son yine Towny kasılma videosu yapıyorduk ama başka sunucuda yapıyorduk. Bu sunucuda başladık arkadaşlar. Bu sunucuda böyle arkadaşlar 15'er 20 dakika falan, böyle 25 dakika, böyle o tarz böyle dakikalar arasında arkadaşlar böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Bu sunucuda kasılma videosu ekstra olarak. Zaten bunun sebebi de şu arkadaşlar. Sadece yayında kasılmaktansa videoda da arada böyle kasılarak arkadaşlar ekstra gelişim göstermek istiyoruz. Amacımız o. Arkadaşlar craftrise videosu salı günü çekmiştim. Artık şöyle bir planım var. Salı günleri craftrise, Cuma günleri ise yeni başlayacağım seri. Mesela bu olur. Bunun dışında belki bir seriye daha başlayabilirim. Tabi yorumları ben en son videoda arkadaşlar nasıl kapattığımı bilmiyorum. YouTube'un her zamanki ayarları aynıydı ama nasıl kapandığına dair hiç fikrim yok. Yorumları arkadaşlar şey yaparsam, yorumlar açık olursa zaten siz yorumlardan belirtirsiniz yani her zaman. Çünkü yani yayın açtığımda ben yayında herkes bir şeyler belirtmeye çalışıyor. Video fikirlerini söylüyor işte, böyle neler çekmem gerektiğini yayında söylüyorlar. Yani ben boşuna yani videodan sonra yorumlardan da belirtebilirsiniz yani. Oradan da olur yani. Hani gidip illa yayında sonuçta şey yapmaya gerek yok bunun. Her neyse uzatmayalım. Arkadaşlar bugün dediğim gibi buralarda kasılacağız. En son yayında hatırlıyorsanız ki arkadaşlar Mini Derset tarafından içimizden geçilmişti. Daha doğrusu bizim değil, bir iki kişinin daha içinden geçildi. Yani Lord arkadaşımızın ve bizim içimizden geçilmişti. Neyse ki telafi ettik biraz. Üstümüze yine birkaç böyle malzeme falan filan var idare edebileceğimiz. Arkadaşlar şimdi olayımız şu. Bunu ben tabi bugün arkadaşlar günlerden Cuma. Zaten video yayınlayacağım gün. Bugün arkadaşlar o gün muhtemelen ben yayında açmış olurum zaten, görürsünüz yani saat muhtemelen 8 gibi. Videoyu yetiştirebilirsem inşallah tabi. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Buradan arkadaşlar hatırlıyorsanız biz bir BALKABAĞI yeri yapmıştık. Tamam mı? Para kasmak için. Hatta yine şey yapılmış. Toplayalım bunları yine. Toplayalım. Şöyle bir fikrim var benim. Şimdi biz buranın altına bir yer yapmıştık. Hatta ben yokken sanırım alt tarafına da bir şeyler yapılmış. Ben video dışında baktım arkadaşlar çünkü biraz etrafa böyle. Alt tarafa da bir tane BALKABAĞI yapılmış. Yani farmı yapılmış. Ama şöyle bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani eğer BALKABAĞI cidden marketten de bakmamız gerekirse Şöyle. BALKABAĞI 0.3. Bu 0.17 veriyor. Şimdi bizim bir tane arkadaşımız dediydi ki işte bu pancar bal kabağına fazla veriyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu her towny'de böyleydi. Benim bilmiyorum. Beni yanıldıysam düzeltenler olabilir. Düzeltsinler beni. Şimdi bu towny'de sistem hep böyle çalışmadı mı? Şimdi bak. Bu pancar 0.17 diyor, tamam mı? Şundan bir stack satıp bir de bundan bir stack satacağım. Tamam mı? Pancarı bir stack yapmaya çalışacağız bugün. Pancar sayısını yani bayağı bir fazlalaştırmaya çalışacağım. Arkadaşlar ikisini bugün bu kıyaslamamız lazım. Hangisi daha çok para veriyor? Önemli olan o şu an benim için. Yani bal kabağından bir stack satacağım. Hatta satalım. Slash sell diyelim. Hatta dur ya. Handle ama hepsini satıyor bu, dur. Market. Bir dakika. Market. Buna sağ tıkla. Bir stack. İptal et. Hepsini sat. Hepsini satarsam 65 geliyor ama ben hepsini satmak istemiyorum. Bir stack satacağım. Aynen. Arkadaşlar direkt burada gözüküyor. Satmadan da görebiliyoruz. Burada bir stack'i satarsam arkadaşlar 19 T para geliyor. Yani 19.2 para geliyor. O zaman pancarda ne kadar geliyor onu da görebiliriz lan. Direkt hatta uzatmadan işi pancarda da görelim. Bakalım. Daha fazla sat. Bir stack. 10 geliyor arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Burada yani aslında olay şu. Neden böyle bir şey var? Çünkü. Bu arkadaşlar aslında 0.3 değil 0.30 olarak geçiyor. Yanındaki 0 yok. Şimdi bu mesela daha fazla veriyor 0.45 ama biz bunu yapamayız. Zor olur yani. İpeksi dokunuş baltası falan filan gerekiyor onun için. Ama bununla uğraşmaktan ziyade mesela bak arkadaşlar bu 0.05. Bu zaten düşüğün de düşüğü. Bu 0.17 bundan biraz daha yüksek. Bu da zaten en yüksek. Yani artık bunu da anlamış olmanız lazım. Artık farkı ayırt etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle. Zaten bilmeyenler varsa ben bunu hatırlatıyorum sadece olayı. Mesela burada 0.20 gördüğünüz gibi. Yani buğday da bayağı iyi veriyor. En yükseği de zaten şu yani. Pardon şu. Aynen bu. Bu en yüksek buna göre. Öyle. Bunu hatırlattığımıza göre arkadaşlar. Şimdi biz buna 3 stack satarsak 69 para geliyor. Yani o yüzden arkadaşlar normalde bizim düşüncemiz yani tam anlamıyla aslında şey, yer altına da hani bir katı bal kabağı farm yapmışız. Diğer katı da hani ne bileyim pancar yapalım diye düşündük ama sonra ben buna bakınca arkadaşlar şimdi olay daha net anlaşılmıştır diye düşünüyorum. O yüzden de pancar olayı iptal, bal kabağı yapacağız yani full. Haberiniz olsun. Hatta ben arkadaşlar bugün bir alt kat daha inmek istiyorum.
Düşüncem o yönde. Hatta alt kata inelim. Yani bunun bir alt katına daha inmek istiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şu toprakları koymadan önce, tamam mı? Şu toprakları koymadan önce bizim doldurmadığımız yerler vardı. Bu arada buralara şey yaptım. O en alt katı da boşalttım. Yani komple, yani tekrardan bu 3-2 kat gibi yaptım aynısını. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Hemen onu söyleyeyim yani. Bizim ne yapmamız lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Benim şu kemik tozlarını almam lazım. Şunu dolduruyoruz. Burada vardı hatırlıyorum. Burada bayağı vardı hatta. Evet. Evet. Burası özellikle. Şöyle. Boom. Başka? Başka var mı burada? Burada yok. Şurada var. Şu var. Tamam, bunları böyle büyütelim. Hepsi büyüsün. Büyüsün de büyüsün. Ne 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 ne. Neyse, espri yapmayalım. Şöyle bunları büyüt. Tamam. Okey. Buralar mı? Burada bir şeyler var mı? Var. Şu var. Bakalım. Şu var. Şu var. Şu var. Orada gördüm birkaç tane. Evet. Şurada gördüm. Oha, bu da bayağı var. Ben burayı nasıl es geçtim onu anlamadım da. Dur bakalım, başka daha ilerlerde var mı? Var. Bu. Başka şu. Şu, şu. Oğlum bu mu şu mu? Bir dakika. Başka var mı? Al. Sanırım yok. Değil mi? Arkadaşlar şuraya geleceğim. Bir dakika. Aha. Buldum. Güzel. İyi ki bakmışım dikkatlice. Çünkü bu, valla gözümüzden kaçıyormuş. Başka var mı? Yok. Galiba. Ne emin olamadım ama. Yok. Tamam. Okey. Güzel. Çok iyi. Şimdi bunları yaptığımıza göre, tamam mı? Buraları dolduralım hemen abicim. Ben burayı doldurayım arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi buraları toprakla da hallettik gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağımız tek bir şey kaldı. Şu şankların artık şeyini kapatabiliriz. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şöyle olacak. Burası ilk önce tekli başlayacak. Tamam. Hatta direkt şu köşeden başlatacağım bunu. Buraya su koyacağım. Bu tarafa doğru büyüyecek bunlar ya. Şimdi şu tarafa su koyarsam. Aslında şöyle bu tarafa su koyarsam iki yandan da büyürler.
İlk önce bu tarafa su koyalım. Tamam mı? İlk başta bu taraftan su koyalım yani. Hani böyle mesela su koyalım, pardon. Aynen. İlk başta bunlar iki yandan da büyümüş olsunlar. Yani burası iki yanda büyüsünler. Tamam mı? İki yandan da büyüyebilsinler. Hatta sularını koydum. İki tarafa da yetişiyor. Tabii çok karanlık ama olsun. Şuraya ışık koyarım. Hiçbir şey de olmaz. Tamam mı? Şöyle. Yani karanlıktan maranlıktan falan öyle olacak olmaz bir şey yani. Olacağını ben düşünmüyorum. Her neyse. Bunları da buraya koyuyorum. Tamam mı? Büyütme işlemlerini sonra yaparım. Orhan GZ TP atmış. Abi bizim bu tanıdık. Yazayım MSG'den şu anda. Şöyle bunları bir ayarlayalım. Tamam mı? Şöyle. Buraları komple bir aydınlatalım abicim. Tamam bak şöyle yapalım. Bununla ben bir MSG'den ben bir şekilde yazışırım. Onda bir sıkıntı yok. Şu an yazışmaktan ziyade buraları aydınlattık. Tamam. Şimdi burayı da hallediyoruz. Sandır seni de aldık. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Madem sen de geldin. Şeker kamışlarını topluyorsun. Güzel. Bir kez daha dur. Bir dakika. 1, 2, 3. Hepsini bana atacak şimdi. At. Hatta şöyle yapalım. Atsana. Dur ya da bir dakika. Satıyor mu bu? Ha, satıyor mu? Kendi sattı galiba. He, satıyorsun satıyorsun, tamam. Aa, bu yanlış olmuş. Bir dakika. Niye yanlış olmuş? Niye yanlış olmuş? Şundan dolayı yanlış olmuş bu. Oha, helal lan. Oy. Sağ ol. Adam iyi para geldi. Adam iyi para attı. Bayağı az para veriyor. Hep para. Bayağı az veriyor hep para. Ama en yüksek veren bu yani. Dur yazayım ona. En mantıklısı otomatik farm ama çiftçimiz yok işte.
Gerçi millet yapıyor otomatik farm ya. Biz niye yapamayalım ki? Çiftçisi olmayanlar da otomatik farm yapıyor. O da ayrı bir ilginç zaten de. O zaman piston yapalım. Daha. Evet, dağı koyduk, kesin bir şey olacak. Kuleli pistonlu farmda çok malzeme harcatıyor diyor. E tamam da bizim malzememiz var ya. Yani hani hatırı sayılır malzememiz var yani bence. Ben var diye düşünüyorum. Tamam da bize malzeme var. Var yani, yok değil de. Bilmiyorum. Şimdi şuraya su koysak, buraya bu ekse yok. Şuraya su koyacağız. Evet, suyum bitmemiş lan, çok iyi. Şuraya koyduk. Burada çapaladım. Ve BALKABAĞI tohumlarım bitecek benim de. Olsun. Şimdi o bitmez aslında. Neden bitmez? Şöyle bitmez. Alırım 10 tanesini. Ekstradan tohum alsana. Şimdi bunları ekmeye başla. Bazılarını kemik tozuyla büyütebildiğim kadar büyüteceğim. Hızlı bir şekilde verim sağlamak için. Ha, bunlar full ekildi değil mi? Evet. Hemen diğer tarafa geçelim. Bu arkadaşlar normalde kesilmeden uzun oluyor ama ben bayağı bir keseceğim yerler olduğu için en az bir 25 dakika olur yani video paralardan. Servet üçlü kazma ile diyorum. Ne derdeki kuvars var ya, onlar bayağı para kazandırıyor. 10 tanesi bir para zaten. Servet de bir taneden 4-5 tane çıkıyor diyor. Ha, ama servet kazma lazım işte onun içinde. Servet kazmayı da ayarlamak lazım yani. O servet kazmayı bir şekilde ayarlamak lazım. Ayarlayamazsak problem o zaman yani. Anladım. Mantıklı bu arada. Çünkü yani bir dakika, o zaman bir şeye bakayım. Dur, mantıklı demeden önce markete bakalım. Cidden öyle bir şey var mı? Market, madenler değil mi? Evet, 0.1 ver, yani 1 veriyor. Şöyle ama bir dakika. 10 tanesi 10 tanesi yani servet de bayağı isteklerce kuars kasarak para kasabiliriz demekten bahsediyor. Hani daha mantıklı bu arada çünkü servet kazman oldu mu gördüğün bütün kuarsları kaz yani hani çok rahat bir şekilde kazabilirsin. Doğru mantık bu arada. Bilmiyorum, olabilir belki de yani. Eğer doğru ayarlanırsa olur. Önemli olan doğru ayarlanması.
Ayarlanması iş yaş. Yani öyle görünüyor. Ayarlanması iş yaş abi. Ayarlanması lazım. Bunları koyalım şöyle. Şunları şöyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Nice. Şimdilik sularımız zaten yok. Suya gerek yok şu anda. Bizim şunları ekmemiz lazım. Bunları koymamız lazım. Şöyle. Şimdi 6 tane kaldı ama hepsini ektim. Çok iyi. Şimdi evet, geldik en güzel kısma. Tamam. Bitti. Bitti mi cidden? Bakayım kemik varsa yapayım da. 2 tane daha var. Onları da harca. Full harcayalım abi. Şunu da yap. Yes. Güzel. Alt tarafta tamamlanmıştır. Kontrol edelim bir. En azından üstünden bir geçelim. Şöyle bir şey yapmayalım. Bunu da yap. Uf, çok güzel oldu. Vallahi bu bölümde şunu halletmemiz güzel oldu en azından. Hatta ben video bitmeden önce şunu satayım, öndeki bal kabaklarını. Hatta şunları da toplayalım. Bunları toplayalım arkadaşlar. Sonra en sonunda ben de bir satım işlemi uygulayacağım şu anda. Ben de bir şeyler satacağım yani. Zeus kasabası arabaya döndüm. <laughs> Şimdi yukarı çıkıyoruz, tamam mı? Bakalım bizim sattıklarımızla birlikte ne kadar para gelecek? Evet. Toplamda 4,5 hatta 5,5 stack satacağım. Hadi bismillah diyelim abi, tamam mı? Slash market, tamam mı? Tarımcılık. BALKABAĞI hepsini sat dersem 106 para geliyor. 474 para oldu. Çok iyi. Güzel gidiyoruz. Tabii millet 30K kasıyor. Bizim 400 para, 404 para ne ediyor onun yanında diyeceksiniz ama bizim için iyi abi. Valla. Şu zor durumlarda, yani şu zor sıkıntılı durumda bu kadar para kasmamız bile bence iyi yani. Sonuçta şu anda bayağı zor günlerden geçiyoruz. Ona rağmen böyle iyi para kasıyorsak ne kadar hoş yani bizim için. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız da like atın, abone olun. En önemlisi de bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz sayesinde videolar biliyorsunuz ki tam gaz devam ediyor. O zaman kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.